Bak Merve yine vloga başladın.
Bu sefer yayınlayacağım. Merak etme.
Sana güveniyoruz bak.
Güvenin, güvenin.
Yüzümüzü kara çıkartma.
Herkese merhaba. Tatile gidiyoruz. Ümit'in bana minik doğum günü sürpriziymiş bu, biliyor musunuz? Tatil.
Evet.
Hem de benim onu götürdüğüm otele beni götürüyor. <laughs> Doğum gününde Ümit'i götürdüğüm otel hatırlarsınız.
Evet, kısasa kısas.
Video koymuştum Haziran ayında. Çok önce değil. O da beni kendi doğum günümde götürüyor. Hadi bakalım.
Ne kadar da fikirliyim, zikirliyim.
Hayır. Bir de başka bir otel bulma zahmetinde bile bulunmamışsın. Müthişsin.
Ama aşkım öyle denir mi şimdi?
Sorun yok. Yok yok, tamam. Hiç problem yok.
Ben gelmiyorum ya.
Tamam ya. Yine telefonla çekiyoruz. Şarkıyla havaalanına giriş yapıyoruz.
Beni böyle derbeder.
Ay ilk kez buradan uçacağım Ümit.
Ben de. Ama geç kaldık.
Yok yok, geç kalmadık, iyiyiz.
Kaldık.
Bu havaalanını merak ediyordum zaten. Çok çok iyi oldu. Allah!
Frenler iyiymiş.
Giden yolcu iç atlar. Burada seçeceksiniz beyefendi.
Gidiyor.
Tonton.
Aa, otopark diyor Merve.
Aa okey, otoparka git. Çok güzel yapmışlar.
Gerçekten otele mi geldik?
Gerçekten beğendim.
Havaalanına mı geldik? Ben anlamadım.
Güzel yapmışlar.
Şimdi tüm uçuşlardı. Biz nereden gidiyoruz? Millet oradan gidiyor.
Niye oraya gidiyorsun? Ha tamam.
Niye oraya girmedik?
Sürü şeyi yaptın sen şu an.
Sürü psikolojisi. Millet nereye, ben oraya.
Aynen öyle.
Onlar da mı öyle yaptı acaba? Lan geç kaldık geç. Bomba mı arıyorsun arabada?
Bana mı dedin lan? Akıllı ol. Senin aklını alırım Ümit. Birazcık koşturmamız gerekecek. Şimdi bu süreçlerde çekemeyeceğim. Çünkü geç kalıyoruz. Koş Ümit, koş koş.
Gerçekten geç kaldık.
Gerçekten kalıyoruz. Bakar mısınız ya odaya? Çok tatlı. Ben bu odayı daha çok sevdim bu arada. Şu şekilde oturma grubu var. Çok güzel. İçerisinde bir ağaç var. Şunları kapatınca da çok güzel durur. Çok iyi. Şuradan da odanın girişi. Gerçekten odaların dizaynını çok iyi yapıyor ya. Daha önce bu otelin farklı bir odasında kalmıştık. Hatırlarsınız. Bu da farklı bir odası. Bizim yatağa çok benziyor. Yine şurada duş ve tuvalet var. Burada da böyle musluklar var. Bavulları yerleştireceğim şimdi. Ümit'in çok küçük bir işi vardı Bodrum'un içerisinde. O yüzden otele geldik. Ben odayı bekledim. O da gitti işini halletmeye. Şimdi bekliyorum Ümit'i. O sırada bir eşyaları yerleştireyim. Bu arada geçen geldiğimizde farklı bir odasında kalmıştık. Söyledim zaten otelin. Bu sefer o odalarda boş yer bulamadık. Çok memnunduk aslında o odadan. Burada bulduk. Bunu aldık o yüzden ama ben burayı daha çok sevdim. Daha sevimli, daha sıcak bir oda bence. Çok tatlı yani bahçesi falan Çok tatlı. O yüzden burası daha güzel. Eğer gelecekseniz bence bu odalar daha sevimli. Öyle yani. Şimdi ben birazcık yerleşeyim, bir elimi yüzümü yıkayayım. Ondan sonra da Ümit gelsin, tekrardan devam ederiz. Böyle odanın her yerinden bahçe manzaraları var ya. Müthiş. Çok sevdim. Tabii ben 14. katta oturduğum için bana böyle düz ayak şeyler, odalar falan aşırı sevimli ve sempatik geliyor. Tuhaf geliyor böyle bahçe katında olmak ve burada uyuyacak olmak. Güzel bir şey. Şimdi birazcık şuraları yerleştireyim dedim. Bavulu açtım. Şunları bir yerine koyayım. Biz genelde Ümit küçük bavulu alıyor evdeki. İlk önce Ümit'in eşyalarıyla benim bir kısım eşyalarımı ona koyuyoruz. Ondan sonra tatile geldiğimizde Ümit'inkini komple boşaltıyoruz. Kenara kaldırıyoruz bavulu. Sonra giderken Ümit'in bavuluna full kirlileri koyuyoruz. Benimkine de işte kirli olmayan diğer çamaşırları koyuyoruz. Böylelikle işte Ümit'in bavulunu direkt aşağıda çamaşır odasında bırakıyoruz. Yıkamaya başlıyorum. Bunu da yukarıya çıkartıp benimkini yerleştiriyoruz. Öyle bir sistemimiz var. Bir de ben böyle giymediğim çamaşırlarla kirlileri bir araya koymayı hiç sevmiyorum. O yüzden de biraz öyle yapıyorum. Şimdi bunu önce boşaltacağım. Ondan sonra benimkini buraya koyacağım. Benimki genelde hep açık duruyor. İçerisinde bir sürü şeyim olduğu için. Öyle bir sistemimiz var yani. Niye bunu anlattım size bilmiyorum. Artık mazur görün, beynim uyuşmuş. Ümit'in eşyaları asılı olmalı. Asılı olmazsa neyi var neyi yok göremiyor. Öyle bir sorunu var. Oyun oynadığı telefonla cihazı getirmiş ya. Bu çocuk bir alem. Tişörtlerini de asalım. Tontonun. Hiç dönmeyecekçesine, dönmeyecek, ne diyorum ya? Dönmeyecekçesine mi? Neyse. Hiç dönmeyecekmiş gibi tişört getiriyor adam ya. Yani belki 30 tane tişört getiriyor. 30 değil de abarttım da yani. Ama hala devam ediyor. Zaten askı bitti ya. Ümit var ya yani. Ümit. Ne diyebilirim ki? Bavulu da tepeye koyduk. Sıra benimkinde. Şimdi şunun önünde bir şeyler var. Mesela plaj çantamız var. Ay çok sıcak. Son anda yıkadığım eşyalar var. Bunları çıkarayım. Hoppa. Hoppa. Ay şimdi bu böyle durur mu? Durur. Ben şimdi şu kendi bavulumu da yerleştireyim. Ondan sonra geri görüşürüz. Çünkü bu biraz uzun sürecek. Ümit.
Kuzum.
Ümit geldi. Ondan sonra gittik yemek yedik. Şimdi üzerimizi değiştirip denize gidiyoruz. Bu arada arkadaşlarımız da burada bizim. Geçen hafta evlenen arkadaşlarımız, yani düğününe hazırlandığımız arkadaşlarımız şu an burada balayındalar. <laughs> Bir de böyle gerçekten bir de böyle bir ayrıntı var ama yapacak bir şey yok, ne yapalım?
Vallahi bak.
Aynı oteli ayarlamışız. O yüzden onların yanına gidiyoruz denize.
Aa, şansa bak.
Aa, bu nasıl şans? <laughs> Bunu asar mısın aşkım? Evet, şimdi hemen Mayolarımı giyeyim. Makaron aldım. Denize girdik. Ümit masaja gitti. Masajdan çıktı. Şimdi bir yıkanacağım. Ondan sonra yemeğe gideceğiz. Makaronumu yiyeyim ama. Mükemmel makaronları. Saçım berbat durumda şu anda. Peki. Saçımı da yamuk toplamışım.
Öküz gibi yeme yok mu akşam?
Var.
Her şeyden almak yok mu? Makarna.
<laughs> Hayır, o kadar yok. Çok yemeyeceğiz Ümit bak. Gerçekten kararlıyım artık bu konuda. Neyse, yıkatıp geri geliyoruz. Bekleyin. Bu arada şu altımdaki aşırı güzel bir etek. Bunu ekleyeceğim size linkini. Çok yaşa. Şöyle bir dakika, elimde de cips var ya.
Ay pardon.
Şöyle bağlıyorsunuz. İsterseniz bu taraftan da bağlayabilirsiniz. İsterseniz ortadan da bağlayabilirsiniz. Kendi keyfinize göre. Bunu ekleyeceğim.
You got me singing. Way oh, way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh, oh. You got me singing. Way oh, way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance.
Ümit uyuma zaten. Hazırım. Sadece saçımı öreceğim, kalk. Uyumak ne demek ya?
Aşkım şey yapacağım ben. Hemen bir şort tişört giyeceğim. Çok azıcık kestirip 15 dakika söz.
Ümit ama uyudun ya bugün.
Söz 15.
Böyle bir takım giydim. Bunun da aşağı linkini eklerim size mutlaka. 36 beden aldım ben. Şöyle şurayı istediğiniz gibi bağlıyorsunuz. Beli gayet rahat. Bu arada bunun içine hiçbir şey giymenize gerek yok. Çünkü iki kat. Şöyle çok güzel işlemeleri var şurada. Şu yan tarafında da var. Çok beğendim ya bunu. Şimdi gideyim Ümit'i kaldırayım da yemeğe gidelim. Bir de benim bir tane fotoğrafımı çeksin böyle. Şunu örgünün içine katalım ya.
Tamam. Hadi selam söyle, öpüyorum.
Çok fena bir San Sebastian vardı. Gerçekten çok iyiydi.
Hadi gidelim. <laughs>
Terbiyesiz.
Hadi.
Ümit pastamı rahat bırak.
Bir San Sebastian ne kadar övülebilir?
Çok iyi değil miydi?
Güzeldi evet, yedik. Şu an karnımızda 10 üstünden
10 üstünden kaç puan? Ya pisliksin ya. Kaç?
5.
5. Ama 6 5. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ümit. Hadi. Hazır mısın?
Ben hazırım.
Ben gidiyorum. Goodbye.
Goodbye. Bir de goodbye diyor ya. Rezil ettin bizi ya.
Öpeceğim. Ay. Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltıya gidiyorum. Müthiş tabaklarımız.
Gerçekten bu kadar hamur yenir mi ya?
Mecbur tatil kilo almak demek. Çok iyi. Bir uyumuşum, size anlatamam. Biz kahvaltı ettik, geldik. Sonra ben odaya geldik, giyinip denize gidecektik. Uyuyakaldım. Ve şu an saat 1:30 ve 1:30'a kadar uyumuşum. Çok kötüyüm ve neden bilmiyorum.
Gerçekten bu kadar da uyumaz.
Yani geç yatmadım da niye bu kadar çok uyuduğum hakkında hiçbir fikrim yok. Ve ben tatillerde uyumaktan nefret ederim. Hayatımda bir ilktir yani şu an bugün uyumam. Şimdi biraz açayım, çok karanlık oda ya. Ümit de karartıyor odayı, uykum geliyor ya. Öyle yani anlayacağınız. Mahvoldum ya.
Gerçekten çok uyudum.
Ay kendime bir gözlük almışım gençler. Yarın takacağım ama doğum günümde. Mükemmel.
Aa, yarın senin doğum günün mü?
Mükemmel. Lacivert ama siyah gibi duruyor. Böyle Prada'nın bir gözlüğü. Bakın.
<laughs> Bakın.
Bakın, bakınız. Ve burnum da akıyor. Bu arada gerçekten hasta olursam <laughs> neyse ki mayon var.
Hayır, kes orayı.
Kesme Yunus. Ya! Ümit sen kendini göstermeye meraklı mısın yoksa?
Kes lan. Kes lan.
Bana bak. Bana bak. Durun ya. Burada konuşmayacağım. Görüntü kalitesi çok kötü çıkıyor. Niye böyle çıkıyor? Kamerayı almadım tatilde ya. Çünkü gerçekten insanlar artık iPhone'larla falan çekiyorlar. Hatta geçen videoda da size bahsetmiştim. Kerimcan'ın videoları iPhone'la çekiliyor ve çok güzel gözüküyor. Benimki niye kaliteli durmuyor? Benim telefonum başka bir telefon mu? Gözlük siyah mı takayım kahverengi mi? Şöyle bir bikini giydim. Ocean'ın. Çok tatlı rengi. Ben normalde renkli bikinilerden nefret ederim. Ama bunu sevdim. Rengi bir deneyelim dur. Kahve takabiliriz. Siyah çok koyu olur. O zaman siyah yerine koyalım. Benim beyaz gözlüğüm de var. Ama o güzel bir gözlük değil. Yani plajda takmalık değil. Bu ikincisi 1 TL olaylarından. Biraz ucuz bir gözlük. O yüzden muhtemelen güneşte olmaz. Hatta çok da güzel durmuyor ya. Ben bunu böyle kafaya takmak için aldım. Yanıma alayım da belki bir fotoğrafta kullanırım. Şarjım vardır. Hiç kullanmadım zaten. Hadi gidelim. Odaya geldik şimdi. Şöyle bir plajda giymek için bir pareo aldım. Aşırı güzel değil mi sizce de? Bu arada bikini altı ipli şöyle. Güzel yani. Bayağı güzel ya. Şöyle püskülleri falan var altında. Çok tatlı. Bir de şu var. Şimdi bunu da giyip göstereceğim size. Aşağıya linkleyeceğim bunları. Bu tatil bayağı bir şey söyledim ben Trendyol'dan. Geçen tatilde hep geçen yıldan kalma şeyler giydim. Çok yeni bir şey giymemiştim ama bu yıl yani bu tatile gelirken yeni birkaç parça bir şey aldım kendime. Bir de bu var böyle. Bu zaten cıvıl cıvıl çok tatlı. Rengarenk. Şöyle desenli ama çok güzel ya. Buna bayıldım. Bütün gün bununla gezdim. Sonra diğerini giydim. Bugün bu ikisiyleydim full.
Çok güzel ya. İstediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Şöyle tamamen de kapatabilirsiniz. Ben biraz şey yapıyorum. Pencere bırakıyorum ama öyle. Bunları ekleyeceğim aşağıya size linki. Şimdi ben bir duşa giriyorum. Akşam yemeği için hazırlanayım. Ayrıca bu akşam, yani bu gece yarısı 12'den sonra doğum günüm. Birazcık heyecanlıyım o yüzden. Doğum günlerim beni hep heyecanlandırır. Severim yani doğum günü kutlamayı. Hazırım şimdi. Şu dışarıya çıkıyoruz bir hemen kapı önüne. Orada Ümit bir fotoğrafımı çekecek benim. Aa, bu arada tulum giydim. Çünkü gece doğum günü kızıyım. Hadi gel.
Ne yapıyorsunuz ya?
Vlog çekiyoruz. <laughs>
Oğlum bana pasta mı getiriyorsunuz? Vlog çekiyorsunuz.
Bilmiyorum. <laughs> Her an gelebilir diye çekiyorum.
<laughs>
Ben her ihtimale karşı.
3 dakika kaldı, 3 dakika. Buraya pasta gelmesin.
Aa.
Evet.
Neden?
Başka yerde keseriz, problem yok.
Yasak. Bilmiyorum, barda kesilmiyormuş. Diskoda orada olur bak.
Denizde kesiliyor muymuş? Denize girer. Nasıl? Ananı satayım.
Çok kötü. Film başlıyor.
<laughs>
Bak devam ediyor, devam.
Bir story'e sığmamış senin alkol.
Hala devam ediyor. Tamam. <laughs>
Yaz oraya, gece esir alacak bizi yaz.
Bir dansa kalkın falan.
Hadi o zaman dans edelim hep beraber.
Bir karını kaldır artık yeter.
Gel karıcığım. Ve 12 saat.
O zaman hadi iyi ki doğdun.
Doğum günün kutlu olsun.
O zaman teşekkür ederim.
Hadi gidelim.
Nereye?
Kızın doğum günü kutlu ayı.
Tamam.
Ha.
Eve gidelim demiyorum herhalde burada.
Şey yapıp geleceğiz.
Aa, bu ne ya?
Pasta kesilecek orada. Denize gidiyoruz Merve.
<laughs> Denize girmeye.
Böyle mi?
Evet, atacağız şimdi seni.
Böyle olmaz ya.
Doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki doğdun.
Doğdun Merve.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ama mumlarımız yandı. Aha şampanya.
Ben bir şey diyeyim mi? Sanırım pastanın içine gel.
Evet.
Bence de. Biz bir de bugün tanıştık abi.
<laughs>
Öyle mi?
Evet.
Double.
Oha.
Gece modunda çekiyorum. Ona göre poz ver.
Küçük fotoğraf çekimleri. <laughs>
Bunlar önemli şeyler.
O zaman dilek diliyorum.
Dilek tutup üfle bak.
Hadi bakalım.
Ne kadar uzun oldu.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Çok sağ olun.
Nice beraber senelere.
Ya dedim de.
Pardon.
Kaç?
Hiç önemli değil ben. Kesin çok kötü çekiyorum. Hiç bilmiyorum.
Olsun ya. Ne önemi? Şu an var ya hiçbir şeyin önemi
Ümit son
Olsun
yok.
dakika, son dakika bu kadar
evet.
Gerçekten ya.
olabilir.
Çok
Çok güzel.
Kusurunuza
Çok
güzel.
bakmayın.
Çok güzel.
teşekkürler.
Daha iyilerine layıksınız.
Sağ olun.
Beyefendi.
Çok sağ olun.
Tekrar doğum gününüz kutlu olsun.
Çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ben oturdum.
Seni bir öperim. Gel.
Gözlerim kayıyor. Oraya bakıyor.
Zor işmiş YouTube.
Doğum günü kutlu olsun.
Ya çok teşekkürler.
Küçük eteğim takıldı. Tanışma yıldönümümüz de kutlu olsun diyelim.
Evet. Sizin 15 yıllık arkadaşınızı aldım bugün tanıştım.
<laughs>
8 yıldır esir.
Sonra koydum.
8 yıldır.
Arkadaşlarla arasını bozdum. Oh!
Oo, görüşemediniz 3 yıl. Öyle düşünün.
Evet, evlenmeden önce görüşemezdim.
Evet. Evlenmeden olmaz diye.
Evlenmeden olmaz. Yalnız vlog çok güzel çekmiyor mu?
<laughs>
Evet, gerçekten öyle.
Evet, güzel çektim.
Bak.
Dilara hazır iş bulamamışken.
Ama yorucu işmiş biliyor musun bu?
Bir şey söyleyeceğim. 4 gündür çektiğim vlog bu kadar dolu değildi.
Vallahi oturasım geldi.
Ya bu ne acele ya.
İçinden de. Çok içli bir pasta.
Keserken de alkışlayacaktık. Bir sürü iş vardı.
Ya artık büyüdü ya.
Ama daha çok kesmeyecek miyim?
30, 28 kaç oldu?
Artık yeter.
Hayır, daha bu tek
62.
Kaçıncı pastam bu?
pastam mı?
Oğlum ben sana verdim başka.
Oğlum düğün pastası mı?
Evet ya, bu otel artık <laughs> doğum günü kutlama oteli olsun.
Doğum günü kutlu. Artık iyice boyut atladık hani mekanlara giderdik
Otelle de anlaşalım.
Bu arada gerçekten burası...
otele gidiyoruz.
Biri orada telefonu var.
Evet artık bitti falan. <laughs> Seremoni bu kadar da.
Bu kadar bu gece. Artık denizde görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Ümit bay bay de.
İyi ki doğdun sevgilim. İyi ki doğ...
Göbek sen de bay bay de.
Bay bay.
Beni çekebilir misin?
<laughs> Asla yapamıyorsun.
İyi ki doğdun Ümit'ciğim.
Beni çekebilir. İyi ki doğdun sevgilim.
<laughs> Ay çok komik oldu. Ay ya siz gerçekten şaka gibisiniz. Öğürün şimdi burada. Al.
Tekila güzel
De güzel.
Yager gerçekten
ya.
Güzel mi?
Ben mesela gerçekten daha çok seviyorum.
daha kötüymüş.
Yager'den daha çok
Evet çünkü
Ben vodkayı çok seviyorum.
seviyorum.
Yager ne biliyor musun? Yager benim midemi rahatsızlık veriyor.
Ben tekiladan kustum.
Bu arada Yager'in içinde kahve olduğunu biliyor muydunuz?
Ben normalde kustum.
Şu an sallamıyorum inşallah.
Yegen'in öksürük şurubu olduğunu biliyor musunuz?
Yager öksürük şurubu.
Ne?
Şaka değil hakikaten. Öksürük şurubu olarak bulunuyor, sonra alkole çeviriyor.
Evet. İlk öyle bulunuyor.
Oha.
Çünkü öksürük şurubunu içenin kafası güzel oluyor.
Hatta kanguru kanı var içinde.
Ne?
Yeger'in kanguru kanı var içinde.
Evet, o yüzden çeviriyorlar.
Kanguru kanı.
Evet.
Ya bu nasıl?
Google'la.
Red Bull'un içinde de...
Google'la.
Red Bull.
Hemen Google.
Tamam.
Doyamadılar.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi sen de bu video görevini üstlendin.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sen kafa olmuyorsun.
Ama ben çok iyi değil miyim? Tripod gibiyim böyle.
Dilara YouTube kanalı açsın diyenler.
Bir dakika Dilara, sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ben. <laughs> Ben de varım. Gerçekten. Bu çok doğru.
Ben nasıl tripod gibiyim?
<laughs> Sen
<laughs> Oynayan tripod.
Gimbal gibiyim böyle.
şu an var ya 4 günde çektiğim videoları Dilara bir
Evet abi.
4 Merve ne yapıyor biliyor musun?
15 dakikası benden.
Bak her sabah kalkıyor böyle yapıyor.
Şey, günaydın, şimdi yeni uyandım.
Günaydın arkadaşlar. Bugün uyandım. Şimdi havuza gidiyorum. Kapatıyor.
Günaydın, şimdi yemeğe gidiyorum.
Şimdi günaydın.
Arkadaşlar biraz uyumuşum falan.
Şimdi yemeğe gidiyoruz tam.
Biraz uyumuşum gece işte öğlen 2'de denize gidiyorum.
Denize. Abi bu nasıl bir vlog ya?
Ama bir şey söyleyeceğim.
En iyisi sen de ayır
Hakikaten böyle açık bırakın. Gerçekten hiç böyle tahmin etmediğin şeyler çıkıyor yani.
Ben işte böyle severim.
Oha, hakikaten 12 tane şat geliyor lan.
Biz onları içersek ölüyüz bu arada.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben taşırken sadece.
Ben onu şaka zannetmiştim.
Ben de yani getireceğinizi hiç düşünmedim.
Ben içerim hepsini.
Ay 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 bileğim gitti. Vallahi iyi ki varsınız. Siz de iyi ki varsınız.
Teşekkür ederiz.
Geliyor.
İnsanlar.
Geliyor. Geliyor, ses etme.
Harbi mi o?
Süküttür, geliyor.
Abi şaka mı bu?
Bir dakika.
Ölürüz ya.
Son bir kez bir şey isteyebilir miyiz?
Tabii ki.
Haydır ya.
Bir dakika dur. Hayır.
Haydır, haydır.
İsteyemez ya. Ama
Hayır.
isteyemez ya.
Meriç.
Efendim.
Dün gecenin ardından sabah çok kötüydük.
Çılgın gecenin ardından.
Sonra Ümit'e eczaneden ilaç aldık. Sonra Ümit bayağı bir uyudu. Benim doğum günüm gerçekten hani yalan oldu. Bayağı 4 saat falan uyudu. Neyse akşam güzel bir yemek yemeyi planlıyoruz bakalım. Şimdi odaya geldik. Bir giyinelim. Zaten ne yaptık? 3.30 falandı, 4'tü. Denize gittik. Şöyle bir yarım saat durduk. Berbat bir yerdeyim. Neyse.
Bence çok tatlısın. Tam bir doğum günü kızısın.
Şimdi odaya geldik. Bir duş.
Odamız da tatlı Merve ha.
Ondan sonra bir... Çok güzel oda ya. Gerçekten ömür boyu burada yaşamak isterdim yani. Sabah böyle kalkıyorsunuz, balkonunuzun içinde bir ağaç. Yani burası sayesinde birazcık bahçeli ev fikrine daha da bir alıştım. Bugün siyah bir elbise giyeceğim. Doğum günüm ama siyah elbise giymek istiyorum.
Ben de siyah gömlekle siyah şort giyeceğim.
İyi, güzel. Sonra güzel bir yemek yiyeceğiz.
Evet.
İtalyan restoranına gidiyoruz. En sevdiğimiz yemekler.
Ben çok mutluyum şu an iyileştiğim için.
Ve doğum günüm son bulacak. Evet. Çok şükür iyileştin yani. Ümit gerçekten içince çok kötü oluyor ya. Kötü oluyorsun. Kaldıramıyorsun. Ben o kadar kötü değildim. Direkt uyudum yani. Sadece benim tek sorunum çok uzun süre uyuyamıyorum. 6'da uyandım. Zaten pazar günü de dönüyoruz. Bugün cuma. Yarın hep aynısını söylüyorum.
Daha tatile gitmeyiz herhalde.
<laughs> Sonra 3 gün sonra tatile gidiyorum. Ama bu tatil şeydi ya. Yani Ümit'in ayarladığı bir şey doğum günüm için. O yüzden ama iyi de oldu, güzel de oldu, eğlendik.
Evet.
Yani evi hala özledim. Hala evle hasret gideremedim. O yüzden yani evime döneceğim. Şimdi annemler Sapanca'daydı aylardır. Bu koronadan dolayı oradaki evde yaşıyorlar artık. İstanbul'u terk ettiler koronayla beraber. Onlar geleceklermiş pazartesi günü İstanbul'a. Biraz kalacaklarmış. Onlarla vakit geçiririm bayrama kadar, bayramdan sonra. Ve döndüğümüzde spora başlıyoruz Ümit'le. Böyle bir radikal bir karar aldık. İyi olacak ya. Hani gerçekten CrossFit'e yazılıyoruz ikimiz.
Crossfit'e.
Aynı derse gireceğiz ve Hocamız Ümit'in lise arkadaşı, sınıf arkadaşı. Ben de tanıyorum aslında ama hani arkadaşım diyemem. Samimiyetim yoktu. Bakalım güzel olacak yani. Güzel bir karar bizim için spor. Bayrama kadar gerçekten ama hani hiçbir tatil yok. Annemlerle vakit geçireceğim. Spora başlıyoruz. Evdeyiz. Öyle bir geçecek yani. İyi hadi ben kaçtım. Görüşürüz.
Çok konuştum.
Giyeyim de siyah elbisemi giyeyim. Geleyim.
İlk bir duş al.
Yaslar içinde. Aynen. Pis mi kokuyorum? Ne demeye çalışıyorsun?
Hayır, tuzlu su var tatlım sende.
Evet evet.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Nice güzel seneleriniz olsun.
Böyle mumları da yakalım hemen.
Şöyle evet. Çok teşekkür ederim.
İyi ki doğdun.
Biz teşekkür ederiz. Nice güzel seneleriniz olsun.
Çok teşekkürler.
Biz alkışlayamıyoruz, eller dolu.
Teşekkür ederim.
Artık videonun sonuna doğru yaklaştık bence. Bayağı da bir şey çektiğimizi düşünüyorum ama ne çektik, nasıl oldu video hiçbir fikrim yok. Yani çok da güzel bir şey olduğunu düşünmüyorum aslında yani birazcık çok içime sinmedi ama yine de çektiğim videolar böyle içime sinmediği zaman ve paylaşmadığım zaman sizden çok azar işittiğim için paylaşacağım mecburen. <laughs> Artık beğenmezseniz de bir sonraki videoda telafi ederiz. Yapacak pek fazla bir şey yok. Mümkün olduğunca her şeyi çekmeye çalıştım. Güzel olmuştur herhalde, değil mi?
Ben yani güzel oldu.
Şimdi Dilara ile Gökberk'i bekliyoruz. Son günümüz. Denize gideceğiz. Orada vakit geçireceğiz. Sonra da yarın zaten sabahtan dönüşümüz var.
Kahvaltı edip
Doğum günüm de geçti gitti. 25'te oldum. Sırada beni heyecanlandıracak kimin doğum günü var? Aslan'ın var. Teyzeliğimin 3. yılı. Bunu da kutluyorum mesela ben. <laughs> Aslan'ın doğum günü benim için de bir kutlama. Ya yerim onu, çok özledim ya.
ben de özledim abi.
Dönüp direkt Aslan'a gitmem gerekiyor. Öyle yani anlayacağınız. İnşallah güzel bir video çıkar. Şimdi tek tek Yunus'a atıyorum hepsini editlemesi için. Bakayım ne olacak. Yarın pazar, videonun aslında öğlene yetişmesi gerekiyordu ama işte tatilimiz, hani benim doğum günüm cuma, cumartesiyi de çekeyim derken orada bir şey oldu. Yani gecikebilir. Pazar akşamı da gelebilir, pazartesi de gelebilir video. Henüz daha bilmiyorum onu. Bak şimdi ben onu yapayım ben.
Ya sen bunu yap, sen bunu bir kere yap. Ben de burada topum diye bağıracağım.
Hadi. Versene.
Akşama kadar buradayız.
One eternity later.
<laughs> Bir dakika.
Hadi bir sen bir ben. Yapan karşısındakine tokat atsın.
Tamam. Tamam. Oha ya.
Hayır, bence tutturan suyu döksün karşısındakine. Su yavaş yavaş azalsın.
Aa evet.
Allah'ım. Allah'ım lütfen.
Merve enerji ver onlara.
Aa.
Fazla verdin herhalde.
Hayır. Ya. Sakın yapma.
Buraya gelip tekte yapıp ikinizi de ıslatayım mı?
Hayır.
Gelip şöyle.
Aha.
Ya hayır, sayılmıyor.
Aa.
Nasıl sayılmıyor?
Hayır, hile yaptım.
<laughs> Hayır ver.
Hile. Ben bakmazken yaptım.
Verir misin? Kamera çekiyor, verir misin? Ver dedim sana şunu.
Ben bakmazken <laughs> yaptım. Salak. Burada olmaz.
Nasıl olmaz?
Havlum ıslanır.
Ya nasıl olmaz?
Ayağa kalkayım.
Neye kalkacaksın ayağa?
Hayır. Hayır. Hayır.
Tamam yeter bu kadarcık.
Ağzımın içinde döktü.
<laughs> Tamam. Şimdi ben kazandığıma göre şimdi ben başlıyorum.
Hadi. Geberteceğim.
Oyunun kurallarını da kendi kendine koyuyor.
Peş peşe yaparım umuduyla.
Aa oluyordu az daha. Sen biraz daha şöyle atsana, olmuyor. <laughs>
Ya ben yaparken hep rüzgar esiyor.
Aa! Tamam ben buraya çekiliyorum.
Hayır, bir daha. Ne çekiliyorum? Ben de çekilseydim o zaman.
Yapamadın ki.
Bir dakika dur, bir tane daha atacağım.
<laughs> Aa!
Çok inanmıştım kendime.
Alet değişikliği.
Of!
Aa.
Seni şimdi.
Az dökeceksin. Az dökeceksin. Bütün hepsi dökülür mü ya?
Ya ben onu yapmışım.
Gel bir daha oynayacağız, gel. Gel buraya, kaçmak yok.
İyi tamam.
Hadi.
Her yerin ıslandı.
Ya Ümit ya.
İyi oldu sana. Sana iyi oldu.
Hadi denize.
Hadi kapıyorum.
Biz ıslandıysak siz de ıslanın.
Videoyu kapatmak için geldim. Çünkü yeterince uzun bir video oldu. Yunus da editlemeye başladı zaten. O yüzden son kısmını da atayım ve yarına yetiştirelim size diye Ümit bekliyorum. Beraber kapatalım. Ya inşallah çok güzel bir video olmuştur. Yani inşallah eğlenirsiniz. Biz çünkü bu tatil gerçekten çok eğlendik. Çok güzel geçti. Ama en az bizim kadar da hani siz de izlerken inşallah eğlenirsiniz. İnşallah güzel bir video olmuştur. İnşallah vaktinizi çalmamışızdır ve kötü bir video olmamıştır. Neredesin? Videoyu kapatıyoruz. Ümit'in yanakları.
Merve ne kadar yanmışım ya.
Ümit dehşet yandı.
Mahvoldum.
<gasps> Çok kötü yandım. Neyse. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs>
Tabii ki beğenirseniz. Hoşçakalın. Öpüyoruz sizi. Yarın zaten dönüyoruz. Şimdi akşam yemeğine gideceğiz son kez. Dördümüz. Ondan sonra zaten bavul hazırla. Uyu. Sabah uçağa bin.
Evet.
Sabah 12:50.
Sabah son bir kahvaltı ederiz.
Evet.
Ya çok kötüyüm Merve.
Ya.
Buna ne olmuş ya?
Neyse. Hoşçakalın. Öpüyoruz sizi.